Merhabalar değerli kanalımın Turkish Secrets takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç, Hazal'ın eski sevgilisi Hakan Sabancı'nın gönderdiği mesajı görünce şok oldu. Tüm detaylar haberimde. Haberime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Erkan Meriç, sevgilisi Hazal Subaşı'nın eski sevgilisi Hakan Sabancı'nın Hazal'a gönderdiği mesajı görünce şok oldu. Ünlü çiftin aşk hayatı magazin gündeminin en çok konuşulan konuları arasında yer alırken, bu gelişme hayranlarını şaşırttı. Hazal Subaşı ile Erkan Meriç'in ilişkisi son zamanlarda oldukça popüler. Birbirlerine olan bağlılıkları ve sık sık paylaştıkları samimi anlar sosyal medyada oldukça ilgi görüyor. Ancak Erkan, Hazal Subaşı'nın eski sevgilisi iş adamı Hakan Sabancı'nın Hazal'a gönderdiği mesajı görünce ilişkide kısa süreli bir gerginlik yaşandı. İddiaya göre Hakan Sabancı'nın mesajları geçmişteki duygusal bağları yeniden canlandırmak veya en azından geçmişteki bazı sorunları gün yüzüne çıkarmak içindi. Mesajların içeriğine dair net bir bilgi paylaşılmazken, Erkan Meriç'in bu durumu öğrendikten sonra oldukça şok olduğu ve üzüldüğü bildirildi. Ancak perde arkası bilgileri, ünlü oyuncunun ilişkilerine zarar vermemek için olgun ve sakin bir tavır sergilediği yönünde. Ancak Hazal Subaşı bu konuda sessizliğini koruyor. Geçmişine dair izler zaman zaman yüzeye çıkıp Hazal'ın özel hayatında kaos yaratsa da, çiftin birlikte güçlü kalmaya devam ettiği belirtiliyor. Magazin dünyasında bu tür durumların sıkça yaşandığını söyleyen Subaşı'na yakın olanlar, Erkan ve Hazal'ın bu süreci en iyi şekilde atlatacağına inanıyor. Bu olaydan sonra Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in ilişkisinin nasıl devam edeceği merak konusu oldu. Sosyal medyadaki takipçiler çifte destek olduklarını ve aşklarının böyle engeller karşısında yenilmeyeceğini söyleyen mesajlar paylaşıyor. Kısacası, Erkan Meriç'in Hazal Subaşı'nın eski sevgilisi Hakan Sabancı'dan gelen mesajları okuması, çiftin ilişkisini kısa süreliğine sarsmış gibi görünse de, aralarındaki bağın güçlü olduğu ve bu tür sorunların üstesinden birlikte gelecekleri söyleniyor. Magazin dünyasının yakından takip ettiği bu aşk hikayesi, bu ufak krizde daha da ilgi odağı haline geldi.
Erkan Meriç, sevgilisi Hazal Subaşı'nın eski sevgilisi Hakan Sabancı'dan gelen bir mesajı yanlışlıkla görünce şoke oldu. Hakan Sabancı'nın Hazal'a onu unutamadığını itiraf ettiği mesajı, ilişkide beklenmedik bir gerginliğe neden oldu. İddialara göre, Hakan Sabancı mesajında geçmişe dair duygularını açıkça dile getirerek "Seni unutamıyorum," dedi. Bu yürekten itiraf Erkan Meriç'in dikkatinden kaçmadı ve ünlü oyuncu bunu tesadüfen buldu. İlişkilerinde kendini güvende hissetmek isteyen Erkan, böyle bir mesajla karşılaştığında doğal olarak şok oldu ve bir an ne yapacağını bilemedi. Hazal Subaşı'nın geçmişinden gelen bu mesajlar, çiftin arasındaki güven dinamiğini zorlayan unsurlar olarak görülüyor. Ancak Erkan